Yok efendim, yok. Param yok. Param olsa ben bu ayakkabılarla gezer miyim milletin içinde? Alırım ulan sen de lastiği atıver derler. Atarım ben lastiği, siz karışmam derim. Aylığı aldım mı alırım ben biraz kapıyı. Elin kadar ben alamadım, elin kadar ben giyemedim mi? Param yok, alamadım.
Ermenek'teki maden ocağında hayatını kaybeden oğlunun cenaze töreninde giydiği yırtık ayakkabılarıyla Türkiye'yi ağlatan baba Recep GÖKÇE, işte bu sözlerle bir babanın çaresizliğini ve gururunu gözler önüne seriyor.
Oğlum yüzmeyi bilmezdi ya, suyun içinde ne yaptı?
Gitti mi benim oğlan şimdi?
Yok, daha şey belli değil. Hiçbir şey. Şu an çalışmalar devam ediyor.
Türkiye onları ilk bu sözlerle tanıdı. Her ikisi de 75 yaşında Recep ve Ayşe Gökçe çiftinin. Adeta olayın simgesi haline gelen çiftin yüzlerindeki derin çizgiler sanki 75 yıllık hayatlarında çektikleri tüm zorlukları özetler nitelikte.
İdare ediyorum. Yok şimdi param yok, idare ediyorum. Bir yere de var vermem. Bunlar bana çok söylediler. Eğer bir ihtiyacın hısım akrabalar, bir hısım, bir ihtiyacın varsa gel bize söyle derler. Tamam ben size söylerim derler ama gene de söylemem onlara. Söylemem.
Niye?
Yanım ayıp olur, el aşı olur. Yaşım genç, aylığımı aldım mıydı alırım ayakkabı. Paran yoksa para verelim, var param derim. İzrabımdan var param derim. Başka ne olur, başka ne diyeceğim?
Seni çok seviyoruz biz.
Ben de sizi seviyorum.
Yaşamları hep yoklukla, yoksullukla geçen, 3 ayda bir aldıkları maaşla geçimlerini sağlayan Gökçe çifti, oğullarının dünkü cenaze törenlerinde yine herkesi duygulandırdı.
Bana kim bakacak, ona kim bakacak? Mecburuz birbirimize sürüyeceğiz. Başka hiç imkanım yok. Alacağım işte, şurada aylığım var, alacağım. Bu girecek olan ayın 9'unda. Hocam başka çarem yok. Yine de tarlanın birini satacağın, oğlumun mezarını yaptıracağın. Onu da varsa borçları tabii soracağız, öğreneceğiz. Ve biz babanın, oğlun şu kadar borcu var derse derhal ödeyeceğim. Kimseye muhtaç ettirmem.